Şükrücüğüm, senin bir sıkıntın mı var böyle somurtup duruyorsun?
yirmi üç Nisan bayramı yaklaşıyor ya. Ona hüzünlendim biraz Hatice.
Niye hüzünlendin ki kocacığım? Ne güzel misket oldun, iş buldun bu yirmi üç Nisan. Hem yirmi üç Nisan neşe dolar insan. Sen niye hüzünleniyorsun hayatım?
yirmi üç Nisan çocuk bayramı değil mi Hatice?
Evet, çocuk bayramı.
Ee, çocuk bayramı geliyor ama hala bizim çocuğumuz olmadı. Ben hüzünlenmeyeyim de kimler hüzünlensin Hatice?
Niye hüzünleniyorsun Şükrü, anlamadım.
Ya Hatice, çocuk bayramına çocuksuz gitmek, kurban bayramına kurbansız gitmek gibi bir şey.
Aman üzülme, yaparız bir şeyler.
Ne yaptıysak olmadı Hatice. Ben çok daraldım. Çıkıp biraz hava alacağım.
Ana! Şşt! Oğlum! Ne işiniz var oğlum sizin burada ya? Yarın sınav var, eve gidip ders çalışsanıza.
Oğlum sen densiz misin, dengesiz misin ya?
Hem densiz hem dengesiz abicim. Senin ne işin var kafede? Sen niye çalışmıyorsun?
Ben çalıştım abicim sınava ya. Kafeye kafa dağıtmaya geldim.
Kafa dağıtmaya gelmiş.
Oğlum sende öyle bir kafa var ki bedava dağıtsan kimse almaz.
Ha. Ya ne oluyor be? Siz kendinize bakın. Ben çalıştım adam gibi sınav. Vallahi yarın sıfır çekerseniz görürüm sizi ha.
Biz de çalıştık kardeşim.
İleri kopya çekme yöntemleri hazırladık.
Ana, kopya var. Hani nerede, ver bakayım.
Yemeğimiz bitsin de gösteririz.
Tamam, ye kardeşim ye. Hadi oğlum ya. Nerede bu kopyalar, göstersenize.
Bir saniye kardeşim.
Eh.
Ver abi.
Aha burada.
Getir kulaklarını.
Ne bu be?
Tak şu kulaklıkları tak.
Oğlum ne yapıyorsunuz siz?
Kanka senin sağ kulakla sol kulak arasında bir boşluk var ya, ceyran yapıyor. Yapmasın diye tıkıyoruz.
Ha, e ver o zaman. E ne bu oğlum ya? Hani nerede kopya?
Bas abicim.
M P üç çaların içine kopya kaydettik.
Aa, oğlum süper fikir ha. Vay.
Yarın sınavda böyle kopya çekeceğiz işte abicim. Kulaklıkları takacağız, bütün her şeyi yazacağız.
Ee, ben boşuna mı çalıştım yani?
Yani.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.